Merhaba arkadaşlar. Bugün Chery Tiggo 7 Pro Excellent pakette bulunan kokpit havalandırma, kokpit temizleme özelliğinden bahsetmek istiyorum. Bu özellik klima ayarlarında olan bir özellik. Ne işe yarıyor? Kabinin, yani yolcu kısmının, aracın iç kısmının havasının temiz olmasını, sürekli temiz olmasını sağlıyor. Bunu da yani biz ayarlardan aktif edebiliyoruz, açıp kapatabiliyoruz. Bunun yanında açık olduğu zaman şimdi göstereceğim. Aracın çalışması, çalışmaması, kilitli olması, açık olması, kullanılıp kullanılmaması önemli değil. İçerinin havası kirli olduğunda araç kendi kendini çalışıp fanını çalıştırıp içerinin, yani motor çalışmıyor, yanlış anlaşılma olmasın. Fan çalışarak içerinin havasını temizliyor. Yani bunu otomatik araç kilitli olsa, park halinde olduğunda da bunu yapıyor. Uzun süreli bir yere park edecekseniz ben bu özelliği kapatmanızı tavsiye ederim. Çünkü sürekli çalışarak aküyü zayıflatabilir. Böyle bir riski var. Onun dışında normal kullanımda herhangi bir sıkıntı yok. Kokpit içini temiz tutuyor. Şimdi bunu şöyle bir incelikle göstereyim. Klima modunu açtığımızda şurada havanın durumu gözüküyor. İyonizer dediğimiz mesela şu an mükemmel diyor. Bunun da ayarlar kısmından araba ayarları diyoruz ve şimdi şöyle başa alayım bir. Direkt buradan açılıyor. Sona geldiğimizde klima ayarları diyoruz ve buradan arkadaşlar otomatik kokpit temizliği, otomatik kokpit havalandırması. Şu an bende aktif. Bunu istediğiniz zaman buradan kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani havalandırmayı kapatıyor. Gerçi ikisini bir kapatmıyormuş. Ben de şu an bunu yeni öğrendim ama ha, şu an kapattı. Doğrudur. İstediğiniz zaman bunu buradan kapatıp aktif hale getirebiliyorsunuz. Bu açıkken arkadaşlar araba çalışsa, çalışmasa, kilitli olsa, park halinde olsa, siz içinde olun olmayın. Tamamen aracın içini temiz tutmaya, oksijenini bitirmemeye dayalı yapılmış bir özellik. İçinde aracın yatmak istediğinizde de camları falan aralayıp hava girmesine için <laughs> uğraşmanıza da gerek yok. Bu özellik açık olduğunda araçta uyurken içerinin oksijeni bittiğinde araç kendi kendini havalandırıp temizler arkadaşlar. Yani bu da bir dipnot olsun. Böyle bir özellik arkadaşlar. Yani bu özellik çalıştığında benim ilk karşılaştığım şöyleydi. Aracın dışındayım. Araç kapalı, çalışmıyor. Ya bir ses geliyor, baktım. Fan sesi. Dinledim aracın şu ön kısmından. Şuradan geliyor. Daha sonra öğrendim ki bu kokpit temizleme, havalandırma için o sesi dışarıdan çalıştığında dışarıdan fan sesi gibi bir ses duyuyoruz arkadaşlar. Böyle bir ses duyuyorsanız korkmayın, tedirgin olmayın. O sesin kaynağı kokpit temizliği ve havalandırması arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.